Arkadaşlar merhaba. Ee, hızı etkilenen faktörleri işleyeceğiz bugün. Hızı etkilenen faktörleri altıya ayırabiliriz. Bunlardan bir tanesi madde cinsi, bir tanesi derişim, basınç ve hacim beraber işleyeceğiz. Sıcaklık, katalizör ve temas yüzeyi olacak. Peki ee, bunlarla ilgili neler biliyoruz? Mesela sıcaklıkla ilgili mutlaka bir şey biliyoruz. Mesela sıcaklık şöyle göstereyim. Ee, besinleri daha çok soğuk yerlerde saklıyoruz. Çünkü sıcak ortamlarda bakteriler daha hızlı, değil mi, bozulmalarını sağlıyor. E, katalizörü duymuşuzdur. Yine enzimleri daha hızlı bir şey enzimlerde ya da enzimler katalizör gibi, değil mi? Biyolojide öyle, öyle öğrenmiştik. Temas yüzeyi mesela küp şeker, toz şeker olayı mesela mutlaka duymuşuzdur. İşte bunları teker teker işleyeceğiz, bakacağız arkadaşlar. İşte madde cinsinden başlayalım. Madde cinsini Aku kitabından aldım bu örnekleri. Şöyle sorular sorabilir. Mesela diyor ki aktif metallerin tepkimeleri genellikle hızlıdır. Kim aktif metal gibi sayıyoruz? Tabii ki bir A'ları ve kısmen de iki A'ları aktif metal gibi düşünebiliriz. E, elektron verme eğilimleri çok yüksek. Elektron verme eğilimi yüksek olduğu için e, anlamı şudur bunun arkadaşlar. Elektron verme eğilimi yüksek olmak demek tepkimeye girme eğilimi yüksek demek. Tamam mı? İşte magnezyum iki A grubu, alüminyum üç A grubu. E, şöyle bir karşılaştırma yapıyoruz. İkisi de aynı maddeyle tepkimeye girdiği için hızlı ve yavaş oluyor. Moleküldeki bağ sayısı arttıkça bağın kırılması zorlaşıyor. E, gördüğünüz gibi metan gazı var. Şöyle bir yapısı var. Değil mi? Ortada karbon, etrafında hidrojenler. Altta propan gazımız var. üç tane karbon var. Etrafında da sekiz tane hidrojenlerimiz var. E, şunu yukarıdakini kırmak birazcık daha kolay. Onun için daha hızlı. Alttakini ise yavaş diyebiliriz. Değil mi? Metan gazı doğal gaz, propan gazı L P G gibi düşünebiliriz. Zıt yüklü iyonlar arasında gerçekleşen olaylar genellikle hızlıdır. Zıt yüklü iyonlar dediğimiz bakın artı iki, artı yedi, eksi bir, artı üç, artı iki. Bu denkleştirmedim arkadaşlar bunu. Burada artı ve eksi iyonlar varsa bu hızlı, yoksa daha yavaş diyoruz. Size karşılaştırma sorularını birbirine benzeyenleri sorar. Mesela işte mesela şu örneğe bakalım, ikinci örneğe ne sorabilir mesela? Yanma tepkimesi vermiş ya mesela arkadaşlar şurası. İşte metan gazının yanması, propan gazının yanması. Mesela demirin paslanmasını verebilir. O daha da yavaş mesela. Yani birbirine benzeyenleri sorabilir. Mesela sindirim e, Kaç saat sürüyor? Diyelim dört beş saat süren bir tepkime mesela. İşte besinlerin sindirimi. Yani ama mesela nötrleşme tepkimesi çok daha hızlı gerçekleşiyor. Şimdi birkaç saniye, saniye sürüyor falan. Birbirine benzeyen ya da daha çok günlük hayatta duyabileceğimiz örnekleri sorabilirler. Düşük bir ihtimal, soru gelme ihtimali ama e, biz okulda, kitaplarda, okulda derslerde bunlardan mutlaka bahsederiz. Devam ediyorum. Sayfamı temizliyorum ve diğer sayfaya geçiyorum arkadaşlar. Peki derişimin hıza etkisi var. Ondan bahsedelim biraz. Derişimin hıza etkisi neymiş? Hız denkleminde yer alan maddelerin derişimi arttıkça birim zamanda bu maddeleri tüketmek için daha hızlı olması gerekir. Arkadaşlar. Evet. Ee, biz şimdi <clears throat> tabii öncesinde şey öğrenmiştik arkadaşlar. Hız bağıntısının nasıl yazıldığını öğrendik biz bunu. Ee, eski derslerimizde. Ee, hız bağıntısını nasıl yazıyorduk? Önce oradan başlayalım. Çünkü e, bizim bahsettiğimiz hız şurası. Baştaki R hız, hız eşittir. Her tepkimenin bir hız sabiti vardı. K çarpı hidrojenin derişimi gaz fazında olduğu için alıyorum ve klor gazının derişimi şeklinde, değil mi? İşte diyoruz ki şunu arttırmak istiyorsanız arkadaşlar ya K'yı arttıracaksınız ya da şunlardan birinin derişimini arttıracaksınız, değil mi? Yani şunların derişimini arttırabilirsiniz ya da K sabitini arttıracaksınız. İşte biz bu, bu dersimizde derişimin hıza etkisini konuşacağız, tamam mı? Olayımız bu. Ee, sorulardan başlayalım. Bunun da mantığı şu arkadaşlar. Önce onu söyleyeyim. Ne kadar fazla e, hidrojen, işte bu, bu soru için klor e, koyarsak başlangıçta tepkimeye, e, süre değişmediği müddetçe e, miktar artınca bunu daha hızlı bir şekilde tüketmemiz gerekiyor. E, bu, bu tepkimeler birim zamanda gerçekleşen tepkimeler. Öyle düşüneceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Peki. Devam ediyorum. E, iki X gazı ve Y gazı T gazına dönüşüyorlar. Tepkimesinde X ve Y maddelerin derişimi sabit sıcaklıkta iki katına çıkarılıyor. Buna göre başlangıca göre hızı nasıl değişir? Önce hız denklemimizi yazalım. R eşittir K çarpı X'imizin karesi. Doğru mudur? Çarpı Y'nin birinci kuvvetini alacağız.
Başlangıçtaki hıza biz ilk hız diyelim ve ilk hızla ilgili denklemlerimizi yazalım. Başlangıçta elimizde ne kadar X ve Y var bilmiyorum. O yüzden herhangi bir sayıda vermediği için başlangıç molaritelerini bir kabul ediyorum. Siz başka bir sayı kabul edebilirsiniz. Bir kolay, daha rahat yapıldığı için biri seçtim. birin karesi bir, birin birinci kuvveti bir, bir K. Bunu bir R gibi düşünebilirim. Son duruma geliyorum bakın şimdi. K aynen kalıyor. iki katına çıkarıyorum. iki moların karesi çarpı iki moların birinci kuvveti oldu. Şimdi bakınız ne oldu burada? ikinin karesi dört. ikinin birinci kuvveti iki. Bir de burada K'mız var. Oldu bize sekiz K'dan sekiz R. Kaç katına çıktı hızımız? sekiz katına çıktı. Ama her bir maddenin derişimi iki katına çıkmıştı. Bakın ne oldu burada? Şöyle mavi renkli kalemle gösteriyorum. X'in derişimi iki katına çıkar çıktı ama yansıması dört kat oldu. Çünkü X'in karesi vardı. Y'nin derişimi iki katına çıktı ama bize yansıması iki oldu çünkü üzeri bir. Olayımız budur arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Ee, diğer soruyu yapalım. Burada anlaşılan bir nokta yoktur diye düşünüyorum. Değil mi arkadaşlar? Evet. Peki. N iki gazı ve hidrojen gazının tepkimeye girmesiyle amonyak oluşuyor. Başlangıçtaki miktarları bize bu sefer vermiş. Verdiyse biz bu miktarlar üzerinden yorumlar yapabiliriz. Şöyle ki arkadaşlar, şu sol, sağ, sol alta yazacağım. Önce bir okla gösterelim. Hız denklemimizi yazalım. R eşittir K çarpı N ikinin birinci kuvveti çarpı hidrojen gazının kübünü alacağız. Bize başlangıç verilerini veriyor. Mol vermiş. Hacimle ilgili bir şey vermemiş. Hacmi bir kabul edebiliriz. Yani sonuçta değişen bir şey olmayacak. ikinin birinci kuvveti birin kübü. ikinin birinci kuvveti iki. birin kübü bir. iki kere bir iki. iki K. iki K eşittir iki R gibi düşünebiliriz. Burası bizim ilk hızımız. Ee, şimdi A şıkkını yapalım ve B şıkkını yapalım. Tamam mı arkadaşlar? K'larımız aynen kalsın. Şimdi A şıkkını yapıyorum. Kaba iki mol N iki ilave ediyorum. E zaten iki vardı. iki daha oldu. Burası dört. Bakın köşeli parantezin içindeki sayı değişiyor. Üstler değişmez. Çarpı hidrojenle ilgili bir ekleme çıkarma yok. dördün birinci kuvveti dört. birin kübü bir. dört K. dört R oldu. Gördüğünüz gibi ne kadarlık bir artış var? iki katlık bir artış söz konusu.
Şimdi başlangıca göre B şıkkını yapalım. Elimizde iki mol madde vardı. Ondan bir mol çektik. bire düştü. Bir de kaba bir mol hidrojen ilave ettik. O da ikiye çıktı değil mi? Bakın şöyleydi. bir mol vardı. Bir daha ilave ettim. iki oldu. iki mol vardı. bir çektim. bir kaldı. birin birinci kuvveti bir. ikinin kübü sekiz. sekiz kere bir sekiz. Oldu bize sekiz R. Bu durumda arkadaşlar A şıkkında hızımız iki katına çıktı. B şıkkında hızımız dört katına çıktı diyoruz. Var mı anlaşılmayan bir nokta? Chat kısmına yazabilirsiniz. Yok. Evet. Devam edelim. Peki. Peki çok basamaklı bir tepkime verirse burada ne yapacağız? Ee, Spotlight'ımı alıyorum. Çok basamaklı tepkimelerde arkadaşlar, ki bunlara biz mekanizmalı tepkimeler diyeceğiz. Tepkime hızı yavaş basamağa göre belirleniyor. Ee, şöyleydi bu. Ee, bu bütün tepkimeleri bir e, takım gibi düşünürsek bu takımın en yavaş oyuncusunu hızlandırmadığınız müddetçe bu takım hızlanmayacak. E, gaz fazında gerçekleşen bir tepkimenin birinci basamağı yavaşmış, ikinci basamağı hızlıymış ve en sonunda net tepkimeyi yazmışız. Ya, e, çok basamaklı tepkimelerde tepkimenin hızı yavaşa göre yazılıyordu arkadaşlar. Dolayısıyla bu tepkimenin hızı R eşittir K çarpı X'in karesi çarpı Y'nin birinci kuvveti şeklinde olacak. Yani biz X'in derişimini artırırsak veya Y'nin derişimini artırırsak şu R'yi de artırabiliriz. Ee, ama bakın bu tarz sorularda genellikle size benim şu an kutu içerisinde aldığım net tepkimeyi verecekler. Ee, biraz sonra örnekte onu göreceksiniz. Siz bunu yorumlayacaksınız arkadaşlar. Beraber yan tarafta yorumlayalım. Gaz fazında gerçekleşen tepkime ile ilgili şu yorumlar yapılıyor. Buna göre bu tepkimenin hız bağıntısı ve derişimi ilişkisini yorumlayalım. Şimdi X'in derişimi iki katına çıkarsa hız iki katına çıkıyormuş. Bunun anlamı şu. K hız, hız sabitimiz bu. X'in derişimi iki katına çıkıyorsa, hız da iki katına çıkıyorsa X'in kuvveti birdir. Şöyle diyebiliriz. iki sayısı ikinin kaçıncı üssüdür? Birinci üssüdür. Y'nin derişimi iki katına çıkarsa hız dört katına çıkıyormuş. dört ikinin ikinci üssü arkadaşlar. Demek ki Y'nin nesini alacakmışız? Karesini alacağız. Z'nin derişimi iki katına çıkıyor. Hız değişmiyor. Demek ki Z'nin hız, hıza bir etkisi yok. O zaman benim hız denklemim bu. O zaman benim yavaş basamağım da şöyle olmadı mı? Bir tane X, İki tane Y oldu. Onu yukarı yazıyorum. Bakın bir tane X, iki tane Y var. Bu benim ne basamağım? Yavaş basamağım. En alttaki neydi? Net basamak. Demek ki arada bir de bizim neyimiz var arkadaşlar? Bir de hızlı basamağımız var. Mesela ne olabilir hızlı basamakta? Yazalım. X, üç x diyorsa iki x olabilir mesela. Y olamaz. Mesela Z olabilir değil mi? İşte bunları topladığımız zaman aşağıdakini verebilir. Tahmin yapıyorum şu an. O zaman bize soruda ise net basamağı vermişti. Yavaşı vermemişti. Hızlı vermemişti. Biz e, şu bilgileri yorumlayarak yavaş basamağı bulduk. Çünkü yavaş basamaktaki maddelerin derişimlerindeki artma ya da azalma hıza etki ediyor. E, değil mi? Net basamaktakiler ya da ürünlerdekiler etki etmiyorlar arkadaşlar. Ve çok basamaklı tepkimelerde buna dikkat etmek gerekiyor diyoruz. Burada var mı sıkıntı? Diğer sayfaya geçeceğim. Son soruyu çözeceğim ve e, bu kısmı burada bitireceğim. Şimdi bakın yine çok basamaklı bir tepkime verdim. E, ve bir soruya sığdırabildiğim kadar sayfaya pek çok şeyi sığdırmaya çalıştım. Şimdi bu, bunun nasıl anlıyorduk? Bunu herkes artık biliyor. İki tane tepecik var. Dolayısıyla bu tepkime iki basamaklı bir tepkime olduğunu anlıyorduk hemen. Değil mi arkadaşlar? İki tane tepecik var. Bakın birinci, birinci basamak x, iki x artı y ile başlıyor. Sonra z artı üç t'ye dönüşüyor. Onlar da a artı iki b'ye dönüşüyorlar. Şimdi hız bağıntısını yazın diyor da hız bağıntısı kime göre yazılıyordu? Yavaşa göre yazılıyordu. E ben yavaşı nasıl bulacağım? Arkadaşlar bana göre sınavda gene bu sene beklediğimiz sorulardan bir tanesi. Mutlaka sorular içerisinde bu olacaktır diye düşünüyorum. Ee, çok önemli, önemli de bir bilgi. Aktivasyon enerjisi ya da ileri aktifleşme enerjisi ile hızın birbiriyle ters orantılı olması. Aktivasyon enerjisi büyük olanın yani arttıkça tepkimenin hızı azalıyordu ya da tam tersi bir durum. Peki aktivasyon enerjisini biz nasıl buluyorduk arkadaşlar? E A i'yi şöyle buluyorduk. Tepkimenin tepe noktasıyla girenler arasındaki mutlak değer fark. Şimdi birinci basamaktaki tepkimemiz yirmiden başlıyor ve yetmişe kadar çıkıyor. Dolayısıyla buranın aktivasyon enerjisi yetmiş eksi yirmiden elli geliyor. İkinci basamağımız ise arkadaşlar gördüğünüz üzere otuz beşten başlıyor, elliye çıkıyor. Dolayısıyla burası da kaç oluyor? on beş. Bu değer ne kadar küçük olursa o kadar hızlıydı. O zaman ikinci basamak hızlı. Birinci basamağımız ne arkadaşlar? Yavaş. Ve hız tepkimesi yavaşa göre yazıldığına göre birinci basamağın girenlerinde iki tane x var. Böyle yuvarlak için aldım. Ve bir tane y var. X'in karesi ve y'nin birinci kuvveti şeklinde olacak. Anlaştık mı? Evet. Peki C seçeneğinde x'in derişimi iki katına çıkarılırsa, tabi diğerleri sabit kalmak şartıyla hız nasıl değişir diyor. Şu yukarıdakine bağıntı kuralım hemen. Başlangıçta x'in derişimini bir molar kabul ediyorum. bir moların karesi çarpı bir moların birinci kuvveti olsun. Daha sonra x'inkini iki katına çıkarıyorum. iki moların karesi. Y aynen kalıyor. Y'de hiçbir değişiklik yok.
Dolayısıyla bunlar birbirini götürdü. birin karesi bir, bir R, ikinin karesi dört oldu bize dört R. Bakın nasıl bir artış oldu. dört katlık bir artış oldu. D seçeneği A maddesinin derişimi iki katına çıkarılırsa hız nasıl değişir? Bizim hız denklemimizde A maddesiyle ilgili bir cümle yok. Tabi bu sorunun kökünde şunu der arkadaşlar. Tabi daha henüz oralara başlamadığımız için ben kafanızı karıştırmak istemiyorum. Sadece sabit hacim diyecektir burada. Onu ilerleyen sorularda göstereceğim. E seçeneğine bakalım. Ee, pardon D seçeneğinin cevabını bir daha yazalım buraya. A'nın derişimi A hız basamağında yer almadığı için herhangi bir şekilde hıza ne yapmaz arkadaşlar? Etki etmez ve hız değişmez. E seçeneğini yapmadan önce şu hız denklemimizi yazalım. X'in karesi Y'nin birinci kuvvetiydi. Biz bunların başlangıç miktarlarını bilmiyoruz. O yüzden şöyle alıyorduk. birin karesi birin birinci kuvveti ve burası bir R'ydi. Şimdi bu dediği şeyleri yapalım. X'i yarıya düşürelim. Yani bir bölü ikinin karesi çarpı ikinin birinci kuvveti. bir bölü ikinin karesi bir bölü dört çarpı ikiden iki bölü dört, yani sadeleştirirsek o da bir R bölü iki oluyor. Dolayısıyla hız nereye düşüyor arkadaşlar? Yarıya düşüyor. F seçeneğimizi yapalım. Turuncu renk seçelim. Ara ürünleri belirtin diyor. Tepkimenin birinci basamağı iki x artı y ile başlayan basamaktı. Ve bu z artı üç t'ye dönüşüyordu. Sonra z artı üç t'ler de galiba a artı iki b'ye dönüşüyorlar. Biz bunları taraf tarafa topladığımız zaman şu z'ler birbirini götürüyorlar. T'ler birbirini götürüyorlar. Bu birbirini götüren maddelere biz ne demiştik arkadaşlar? Ara ürün demiştik. Doğru mudur? Son seçeneğimiz K'nın birimini bulun demişti. Bu biraz ezber. K'nın birimi litre bölü mol üzeri tepkimenin derecesi eksi birinci kuvveti çarpı bir bölü saniye. Yani litre bölü mol. Tepkimenin derecesi hız denkleminde yer alan üstlerin toplamı, yani iki artı bir. üç. üç eksi bir kare çarpı bir bölü saniye bizim K'mızın birimi. Bunu ileride bir soruda ispat edeceğiz zaten. Şimdilik burada videoyu sonlandıralım. E, derişim etkisine devam edeceğim. Deneyli tepkimelerle devam edeceğiz konumuzu arkadaşlar. Görüşmek üzere.